YouTuber'lara. 3, 2, 1 başla.
Evet.
Evet arkadaşlar bugün sizlerle tatlı çekilişi yapacağız. Bu çekişi herkes katılabilir gördüğünüz gibi. Ama burada direkt seçmek yok. Neden? Çünkü burada bir tane kağıdımız var. İçinden rastgele seçecekler ve ne çıkacaksa buradan onu alacaklar. Göster anne oraya. Ben çoktan bir seçtim.
Huu, neler varmış. Bize bunları tanıtabilir misin önce? Tepsimizde neler var bir görmek istiyorlar.
Böyle güzel bir oyuncağımız var.
Oo, oyuncaklı çikolata. Ne kadar değişik.
Aynen bir tarafı oyuncak bir tarafı çikolata.
Çok iyi.
Bir de şöyle bir cipsim var.
Oo, çocuklar cipslere bayılır.
Bir de böyle muzlu süt var.
Onun üstündeki ne? Monster Truck mı?
Aynen.
Yok artık.
Monster. Böyle güzel böyle dörtlü bir çikolata var.
Hmm.
Allah! Her şey dökülüyor arkadaşlar. Şunu şöyle bir kenara koyalım. Yardım eder misin anne bir?
Tabii ki hemen yardımcı oluruz. Hiç sorun değil.
Tamam.
Evet.
Şimdi bunu buraya koyalım. Görüyorsunuz buradakini.
Oo, o neymiş?
Bakın. Bir tane kornet var. Bu, bunun yalıyorsunuz, yalıyorsunuz. E böyle ısırıyorsunuz, ısırıyorsunuz. Sonundan bir oyuncak çıkıyor. Araba, uçak, maymun, ay pardon timsah çıkıyor.
Aa! Çok güzelmiş. Oyuncaklı kornet.
Böyle resmi de var.
Çocuklar. Çok enteresanmış. Evet.
Bir de bir, birkaç tane daha var.
Evet. Tüm çocukların sevgilisi sürpriz yumurta.
Ve bakın burada ne var? Dın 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 dın.
Oo, bu ne?
Dondurma jelibon.
Yok artık. Jelibonun bu şeklini de mi çıkarmışlar? İnanılmaz.
Şimdi hemen seçiyorum. Hazır mısınız?
Evet, şimdi çekilişe hazırız.
Bas.
Bakalım. Furkan'ın çekilişinden ne çıkacak? Heyecanla bekliyoruz. Tın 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 tın. Ve Dippo külah.
Hangisi?
Sanırım şu. Evet.
Aynen bu mu çıkmış?
Evet.
Bak.
Evet.
Evet. Ben de diyecektim ki inşallah bu çıkar. Ben şans diliyordum.
Evet. Çok şanslısın ya.
Hadi arkadaşlarım.
Takipçilerine bir şey demek ister misin?
Arkadaşlar bana böyle bu oyuncaklı şey çıktı. Hadi açıyoruz oyuncağımı da şimdi size göstereceğim.
O zaman bir sonraki
Oo.
Oo, kapağı var. Kapağını da.
Hatta bir sonraki videoya kalmasın burada burada biraz daha ana
Oo, üstü sapsarı oyuncak kutusu.
hem hem buradan oyuncağı çıkıyor.
Hem de içinde korneti var.
Korneti. Ozmo kornet gibi aynı.
Uhu.
Dur bakalım.
Evet.
Böyle güzel kapağımız var.
Evet, hadi o zaman.
Gördüğünüz.
Bir şey söylemek istiyor musun?
Hatta bir oyuncağımızı açalım bakalım. Sonra bir şeylerimizi de söyleriz. Oo gemi çıktı.
Aa, gemini de göster arkadaşlarına.
İçinde.
Evet, şöyle içinden çok güzel bir gemi çıktı.
O şekilde.
Sapsarı bir gemi. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay yap. Bay bay yap.
Bay bay.